Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere tarih, saat, e, vade ve valör hesaplama, süre hesaplama e, konularından bahsedeceğim. E, tarih ve saati iki ayrı şekilde inceleyeceğiz. Biri değişken e, dinamik tarih, yani her e, tablo açtığınızda tekrarlayacak olan tarih, e, yeniden güncellenecek olan tarih ve saat. Diğeri de o anki anlık tarih ve saati yazdığımız kısa yol tuşları ile e, yaptığımız tarih ve e, saat formülleri. Öncelikle size sabit olan, yani şu anın saatini e, ve tarihini gösteren formüllerden bahsetmek istiyorum. Onlar da e, tarih için e, ş-, e, klavyemizde Shift, Kontrol ve e, virgül tuşuna aynı anda basıyoruz. O anki tarihi getiriyor. Aynı zamanda da Shift, Kontrol ve nokta tuşuna bastığımız zaman da şu anı getiriyor. Bunlar artık değişmiyor. Siz çıkış yapıp tekrar girseniz de, yenileseniz de o anki tarih ve saat burada kalır. Ama bir de burada her tabloyu açtığımızda veyahut da satır değiştirdiğimizde kendini güncelleyen tarih ve saat var. Ee, birincisi tarih için eşittir bugün formülünü kullanıyoruz ve parantezi kapatıyoruz. Saat için de, anlık değişken saat için de eşittir şimdi formülünü kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere e, tarih, saat değişkendir. Ee, örnek olarak göstermek istersek herhangi bir hücrenin içerisine girip yer değiştirdiğimiz zaman bak gördüğünüz üzere bu saat değişiyor fakat bu saat sürekli sabit kalıyor. Bir hücreye daha denemek istiyorum. Tekrar yer değiştiriyorum. Gördüğünüz üzere tarih, saat tekrar değişti. Bu tabloyu yarın açtığımızda tarih altı dört olarak, saat de o anki saat olarak kendini güncelleyecektir. Fakat buralar sabit kalacaktır. Şimdi e, size bugün formülü ile e, kesmiş olduğumuz bir faturanın veyahut da e, belirlemiş olduğumuz tarihlerin e, bugüne kadarki süresini, yani vade, vadesini, diğer bir deyişle de valörünü hesaplamayı anlatacağım. Burada eşittir diyoruz. Tarihimizi sabit tutuyoruz. Sabit tutmak için klavyemizde F dört tuşuna basabiliriz.
Eksi diyoruz ve fatura veya belirlemiş olduğumuz herhangi bir tarihi bu değerden çıkartıyoruz. Ve bunu aşağı doğru indirdiğimizde kesmiş olduğumuz faturaların vadelerini buradan veyahut da belirlemiş olduğumuz tarihlerin vadelerini buradan tespit etmiş oluyoruz. Süre içerisinde de eşittir dinamik tarihten girmiş olduğumuz, o anki girmiş olduğumuz tarihi çıkartıyoruz ve bu video için harcadığımız süreyi burada şu an görebiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.